Sana inanıyorum da Aylin. İnanırsan her şey düzelecek. Söz veriyorum.
Hiçbir şeyin düzeleceği falan yok.
Aylin. Aylin dur. Ah!
Öldüreceksin kendini. Sakın. Sakın, sakın yaklaşma.
Ne o? Duygulandın mı? Bana bak Meltem. Zayıflık göstermenden nefret ediyorum. Ağlayacaksan git başka yerde ağla.
Abine yeterince acı çektirdiğine göre buradan gidebilir miyiz artık?
Hiçbir yere gitmiyoruz Meltem.
Aylin iyi misin?
Uzak dur benden.
Özür dilerim Aylin. Biliyorum bunların hepsi benim suçum. Ne olur sakin ol. Bak sana anlattığım her şey doğruydu. Bana inanırsan her şey düzelecek diyorum.
Tamam. İnandım sana Tilki. Manyağın biri seni aradı. Onu yap dedi, bunu yap dedi. Tamam. Hatta Çağla'yı öp dedi. Sana da bana da acı vermeye çalışıyor. Anladım. Şimdi ne olacak peki? Sana inandım. Kör müsün? Sana inanıyorum desem ne fark edecekti ki? Ne değişecek? Sana inanırsam bu lanet de geçecek mi? O kadar acınacak haldeyim ki. Sevdiğim kişinin bana dokunduğunu ancak rüyamda görüyorum. O da sonra kabusa dönüyor. Çünkü sırf beni öptüğü için ölüyor.
Sadece normal bir gün. Bırak günü ya. Tek bir gece. Yemin ediyorum tek bir gece için her şeyimi verirdim. Dokunmadan da aşk olur belki. Dokunmadan da sevemez miydin beni?
Film bitti. Jenerik akıyor. Hala gitmiyor muyuz?
Ya ben düşündüm de. Çok güzel film yapmışım be. Bence bu filmi vizyona sokmalıyız. Ha?
Ne diyorsun sen ya?
Bu şaheseri herkes izlemesin mi? Bak. Ne var orada? Hadi bakalım. 5 dakika bir yere uğrayıp eve geçiyoruz kardeşim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.